Hiçbir mesleğin kadın erkek diye bir ayrımı yoktur. Bazı mesleklerin zorlukları vardır. Asla ama asla hayallerinden vazgeçmesinler. Başarabileceklerine inandıkları her şeyin peşine koşsunlar. Burçin Bayar Babaoğlu, 1985 İzmir doğumluyum. İzmir'de halen yaşamaktayım. Türkiye'nin ve dünyanın ilk ve tek kadın kanun müzik aleti yapım ustası olarak da hayatıma devam etmekteyim. Anne ve babamın bende çok fazla etkisi olduğunu düşünüyorum. Kadın egemen bir ailenin çocuğuyum. Annem bütün elektronik eşyalarının tadilatını yapar. Evin bütün düzenini annem sağlardı. O bize çok büyük bir örnek oldu. Ve ben de bir kadın olarak her şeyi başarabileceğimi düşündüğüm için tek hayalim konservatuarı okumaktı. Konservatuar sınavlarına girdim. Birkaç denemem sonrasında çalgı yapımı bölümüyle ilgili bir arkadaşımın tavsiyesiyle bu bölümü tanımış oldum. Zaten atölyeye girdiğim andan itibaren bu mesleği yapabileceğimi düşündüm. Sonrasında çalgı yapımı bölümünü kazanarak müzik aleti yapımcısı olarak hayatımı devam ettirmekteyim. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Okulda hem müzik eğitimleri aldık, hem de müzik aleti yapım eğitimleri aldık. Şan eğitimlerimiz oldu. Hem bir müzik aleti yapımcısı olarak atölye kurup hayatımıza devam edebilirdik. Hem müzik öğretmeni olarak atanabilirdik. Meslek hocası olarak da atanabiliyorduk. Ben müzik aleti yapımını ve kendi atölyemi kurmayı tercih ettim.
Türkiye'nin ve dünyanın ilk ve tek kadın kanun yapım ustası olarak kanun benim ana temel müzik aletim, yapım imalatı olarak. Geri dönüşüm müzik aletleri yapıyorum. Atık ürünlerden müzik aleti üretimi yapıyorum aslında. Çevremde gördüğüm bütün objeleri gitar, ukulele, bağlama, cello, arp, birçok müzik aletine çevirmeye çalışıyorum. Sürdürülebilirliği aslında örnek göstermeye çalışıyorum. Çalgı yapım bölümünü kazandıktan sonra bize bir hazırlık sınıfımız oldu. Hazırlık sınıfında işte yapacağımız müzik aletlerini, alet edevatını yapmayı öğrendik. Yani bıçağımızı, kendi bıçağımızı kendimiz yaptık. Hazırlık aşamasında tabii araştırmalar da yapıyorduk. İlk dönem hazırlık bittikten sonra kanun imalatı ile ilgili derslerimiz başladı. Ben de bir araştırma yaptım. Bu işi yapan bir kadının olmadığını gördüm. Ve kanun müzik aletinin üstünde bir kadın sanatını her şekilde icra edebilecek bir müzik aleti olduğu için kanunu tercih ettim. Kanun yaparken ana iskeletini kuracağımız zaman mesela çam ağacı, gürgen ağacı kullanıyoruz ve ıhlamur, burguların geçtiği yere ıhlamur ağacını kullanıyoruz. Ondan sonra üst kapak, çınar kapak, ladin kapak. Arka kapakta ıhlamur olur ya da kontrplak şu an daha böyle şekil değiştireceği için kanun kontrplak da kullanılabiliyor. Yani üstündeki işte mandalların geçtiği alanda mesela ceviz, ağırlıklı ceviz kullanmaya çalışıyorum. Ceviz ve gürgen. Biraz sert ağaçlar. Mandallar daha böyle hareket etmesin diye. Geri dönüşüm müzik aletlerinde ağırlıkta kapalı kutu, yani yağ tenekesi, kurabiye kutusu, işte tavla, ondan sonra eski kırılmış bir bağlamanın teknesi, eski kırılmış bir kemanın teknesi, yani kapalı, sesi daha net alabilecek parçaları kullanmaya çalışıyorum. Sürdürülebilirliği de şöyle daha çok sağlıyorum. Çevremde varsa alabiliyorum. Bit pazarına gidip gezip oradan alıyorum. Bazen de mesela eski evlerden çıkan kapı pencerelerin Ana iskeletini alıp mesela işte planyeden geçirip onu kullanılabilir hale getirip daha sonra da işte gitar sapı olarak onu oraya kullanıyorum. Yağ tenekesinden oldu, ne bileyim baklava tepsisinden, kürekten, işte kömür küreğinden, ondan sonra sokakları süpüren ustalardan, işte abilerimizden aldım. İşte sokak süpürgesi, metal süpürgeden bir tane ukulele yaptım. Eski bir bağlama, kırık bir bağlamanın parçalarını onararak, işte kilim parçalarını dokuyarak onu tekrar hayata çevirdim. Eski bir gitarın ön kapağı komple yoktu. Yine kilimi onun üstüne montajını yaparak tekrar hayata çevirdim. Yani çevremde bulduğum her şeyi sürdürülebilirlik olarak katmaya çalışıyorum yaptığım müzik aletlerine. Atölyemde çalışmaya başladığım andan itibaren bütün olumsuz her şeyi kapının dışarına bırakıp çevremde işte o gün ne topladıysam, çevremde ne bulduysam yeni bir şeyler üretmenin mutluluğu paha biçilmez. Ve sürdürülebilirliği sağlamak çok güzel bir şey. Atölyenin içindeyken işte kapımızın önünden geçen çocukların "Anne gel bak burada abla bir şey yapmış" deyip camda işte gördüğü geri dönüşüm müzik aletlerinin dikkatini çekmesi beni çok mutlu ediyor. Yani atölye benim için başlı başına bir farklı bir dünya. Atölyemde geri dönüşüm müzik aletlerinin üretimi dışında minyatür müzik aletleriyle ilgili eğitim almak isteyen kişilere bu eğitimleri veriyorum. Geldiğim noktadan çok mutluyum. Çünkü benim küçüklüğümden beri hep hayalimdi, şarkıcı olma hayalim vardı. Ailemin desteğiyle ben 5 yıl boyunca konservatuar sınavlarına hazırlandım. Babam hep şunu söyledi, o listede başarılı yazana kadar devam edeceğiz dedi. Sen pes etme, biz pes etmeyeceğiz dedi. Ve ben 5. denememde kazanmış oldum. Bir 5 yıl öyle. 5 yılda okulu bitirmek işte bizim hazırlıkla beraber 5 yıl sürüyor. 10 yıllık emeğin karşılığı olarak Türkiye'nin ve dünyanın ilk ve tek kadın kanun müzik aleti yapım ustası oldum. Atık ürünlerden bir şeyler yapıp çevremdeki herkese örnek olmaya çalışıyorum. Benim adıma yapılan haberler ve belgesellerden kaynaklı birçok kadına ulaştığımızı düşünüyorum. Mesela pandemi döneminde ben yaptığım atık ürünlerle kızımla beraber videolar çektik. Bunu gören anneler, "Aa ben de yapmak istiyorum, işte ben de ukulele çalıp çocuğumla böyle videolar çekip ya da onu müziğe kaynaştırmak istiyorum." Çok kişiye bu konuda ilham olduğumu düşünüyorum. Bu beni çok mutlu ediyor ve Her zaman benim bir felsefem var. Asla ama asla hiç kimse hayallerinden vazgeçmesin. O şu an ben hayallerimden vazgeçmedim ama ailemin en büyük desteği olduğu için onların sayesinde şu an bu makamda, yani bu ünvanı almış durumdayım. Bir 10 sene sonra ulaşabildiğim her yere ulaşmak istiyorum. Benim şu an burada kurulmuş işte atölyem gibi birçok yerde böyle atölyelerin olmasını istiyorum. Bir müze projem var. İnşallah onu da gerçekleştiririm. Çünkü çocukların bir müzik aletinin nasıl yapıldığıyla ilgili bilgilerin olması çok önemli. Çünkü ucuza alıp kıymetsiz bir şekilde köşeye atıyorlar müzik aletlerini. Müzik aletlerini çocukların tanıması için bir tasarladığım bir müze projem var. O gerçekleşirse çok kişiye ulaşacağımı düşünüyorum. Umarım bu hayalim de gerçek olur. Bir kadın olarak bir şeyleri başarabildiğimi düşünüyorum. Meslek, hiçbir mesleğin kadın erkek diye bir ayrımı yoktur. Bazı mesleklerin zorlukları vardır, güç ister. Onu da yapabildiğimiz kadar yapabileceğimizi düşünüyorum. Yani ben kadınları bu anlamda bir nebze de olsa bir örnek olabildiysem benim için ne mutlu. Asla ama asla hayallerinden vazgeçmesinler. Başarabileceklerine inandıkları her şeyin peşine koşsunlar bence. Çünkü hayal etmek başarabilmenin bence %75'i. Sadece o %25'lik bir şeyde çabalamakla başarabileceklerini düşünüyorum. Ben elimden geldiğince başarılı olduğumu düşünüyorum. Bir nebze de örnek olduysam ne mutlu bana.